yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir, şu anda Mumcular'daki Mazı Çayı'nın olduğu yerdeyiz. Burada da burada da görülmüş olduğu gibi Mumcular'da daha belde belediyesi iken yapılmış olan arıtma tesisinde içerideki cihazların sökülüp Marmaris'te ya da Muğla'nın farklı yerlerine aletler sökülmüş ve arıtma tesisi bir bobinaj atölyesi haline gelmiş Muğla Büyükşehir tarafından. Arıtılmayan suların Mazı Çayı'na karışarak Tuzla'daki flamingoların yaşadığı, durakladığı bir kuş cenneti olan Tuzla'ya aktığının resmi kanıtıdır. Sözde çevrecilikten ya da Bodrum'a yapılacak olan yatırımlardan bahseden Osman Gürün, ne hikmetse burada kurulu düzen olan arıtma tesisinin aletlerini farklı ilçelere, farklı arıtma tesislerine götürerek ne kadar çevreci ya da Bodrum'a yapılan yatırımların ne kadar takipçisi olduğunu farkı, farkına da artık Bodrumlar varıyordur. Yok yani. Yok. Bobinaj atölyesi mi oluyor? Tamam. Turunca gitti Haziran'da.
Evet.
Dekantörü buranın Turunca gitti.
Evet, bunu bobinaj atölyesi olunca söküldü, Turunca götürdüler.
Evet, tamam. Eyvallah. Sağ ol.